Hepinize arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ne yapacağız Mustafa biz?
Arabalarla bu çizgiyi geçmeye çalışacağız.
Arabalar rampadan kaydıracağız. Buraya hazırladığımız çizgiden geçirmeye çalışacağız.
Aa, anne geçmiyor.
Hangi arabalar geçebilirse onlar kazanacak. Yavaş Mustafa. Öyle gönderme, yavaşça sür. Biraz yavaş.
Anne bu neden gitmiyor?
Evet. Gönder, gönder, gönder. Eyvah. Sadece şu araba geçti.
Anne itfaiye geliyor.
Hadi bakalım itfaiye geçebilecek mi?
Nani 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 nani.
Wow, itfaiye de geçti. Mustafa atmıyorsun ama güzel sürüyorsun. Onları değil anneciğim. Süper kahramanları gönderme, onlar gelmez.
<laughs> Çok güzel oluyor.
Hadi bakalım. Süper kahramanlar da kaydı rampadan. Sadece Batman kaldı.
Bu tekerlerini kaydırayım mı?
Batman'i. Mustafa neden öyle yapıyorsun? Tak onu, tak. Tak gönder arabayı. Hadi bakalım gelecek mi?
Yanlış tuttum. Lamborghini.
Geliyor geliyor. Uuu, gelemedi. Rampadan kayıp çizgiyi geçebilen arabalar çok güçlü.
İtfaiye değil mi anne?
Evet anneciğim.
Nani nani itfaiye itfaiye.
Geliyor. Uuu, bütün arabaları devirdi geçti.
Anne bak şimşek geçtirdi.
Evet, Şimşek onun sayesinde kurtuldu çizgiden. Aa, o hiç güçlü değilmiş. Mustafa atmıyorsun ama. Mustafa çizgiyi geçsin diye atıyor arabaları.
Ha? Şöyle güçlü bir araba geliyor.
Yavaşça. Geliyor geliyor. Oo, o da geçemedi. Çok az araba geçebildi.
Çünkü kalabalık oldu orası.
Evet. O da geçemedi. Nerede? Nerede?
Gülmekten uyuyamıyorum.
Oraya sıkıştı. Wow.
Gülmekten oynayamıyorum.
Gönder bakalım Mustafa. Batman kurtarabilecek mi onları? Hadi bakalım.
Yeah!
Uuu, Batman kendini bile kurtaramadı.
<laughs> Yarış. Ve
Hadi bakalım. Demir arabayla yeşil arabaya da geçemedi.
demir araba kazandı.
Bakın arkadaşlar, çok az araba geçebildi çizgiyi. Hala bir sürü arabamız var. Mustafa yavaş gönder, yavaş.
Böyle mi?
Yeşil arabamız da evet böyle güzelce bırak, o kendi giderse zaten gider.
Ha benim yavaşım bu.
Yavaşça.
Anne bak ben burada bırakıyorum hızlanıyor.
Bütün arabalar yığıldı oraya, artık geçemiyor çizgiyi. Sarı araba da geldi.
Anne arka kaldırdı.
Evet, Mustafa'nın bebeklik arabası çok güçsüzmüş, orada kaldı. Master Cat geliyor. Aa, oraya düştü. Huu, o da geçemedi. Çünkü yol kapandı.
Güçlü.
Hepsi oraya yığıldı.
Geçenler çok şanslı.
Huu, bitti mi Mustafa arabalarımız?
Galiba bitti.
Bütün arabalar bitti. Buraya yığıldı arabalar. Bazıları geçti, bazıları geçemedi. Bu oyunumuz da burada bitti.
Ben de kayayım mı buradan?
Kay hadi.
Oyuncaklar kırılır.
Kırılmaz. Dikkatlice dur. Üstüne oturma, tamam mı? Arabaların. Dikene, dik dur. Evet, Mustafa da kaydı. O da geçemedi çizgiyi.
Onlar olmazsa ben onun iki katını geçerim.
Evet, geçersin çünkü Mustafa çok güçlü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay yap Mustafa arkadaşlarına. Mustafa arabalarını havuzda yüzdürüyor.
Ağırlandı.
Mustafa.
Anne suya bırakıyorum, bekliyorum. Ağırlaşıyor.
Oo, suyu hep içine alıyor değil mi? Araba şimşek de aldı mı suyu içine? Bak bakalım.
Hangi şimşek mi?
Evet.
Dalamamışım.
Alamamış mı?
Evet.
Bak Mustafa, ağır olan arabalar suyun altına inmiş. Bakalım. Gördün mü demir araban, Hot Wheels'lerin? Demir olanlar, ağır olanlar aşağıya inmiş.
Hadi.
Diğerleri yüzünde kalmış suyun. Gördün mü? Artık yaz geldi Mustafa.
Evet.
Havuza gir, gir bakalım. Soğuk mu?
Evet.
Su birazcık soğuk değil mi? Bir de alışkın olmadığın için soğuk geliyor anneciğim sana aslında. Bak gördün mü? İstersen çık.
Yok. Çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Hadi araba şimşeği de yüzdür. Bak bakalım araba şimşeğin içi su dolmuş mu?
Daha fazlası.
Oo, vay, araba şimşek bütün suyu almış havuzun suyunu.
Evet. Anne hatırlıyor musun? Bir keresinde videomuzu Necla ablamla burada oynadıkları gelmişti ya.
Evet, suyun içerisine arı düşmüştü. O videomuzu da izleyin. Çok korkmuşlardı.
Evet. Sen mi kurtarmıştın? Ben kendisi.
Evet. Arıyı aldık suyun içerisinden, kurtulmuştunuz.
Çünkü patlayabilirdi.
<laughs> Arı iğnesiyle balonu indirebilirdi değil mi şişme?
Araba mı yıkıyoruz? Araba mı yıkıyoruz, çene mi çalıyoruz belli değil.
Şuraya koyuyorum yıkananları.
Yıkama, içinde yüzsün anneciğim, bırak oyna içinde. Bak bakalım en ağır araba hangisiymiş?
Oho. Şurada mı?
Evet.
Lightning McQueen.
O ağır mı sence?
Çok ağır.
Ha, o zaman demir arabalar neden suyun altında o zaman?
Bu çok ağır.
Evet, o ağır. Hep demir o, değil mi?
Hı hı.
Kapısı açılan arabamız tamamen demir, suyun altına iniyor.
Şöyle göstereyim.
Evet. Bakayım.
Ben bunları açıp pervane olarak.
Bakın böyle içerisi.
Anne sudan buraya gelince sımsıcak oldu.
Mustafa, bu araban çok güzel ya. Gerçek gibi içinde direksiyonu var, vitesi var, her şeyi var içerisinde.
SLK CLS.
Ben bu arabanı çok seviyorum.
Anne plakası bile var.
Evet.
Okuyayım mı sana?
Oku bakalım.
SLK Clas.
Klas. Evet.
Clas. Aa, ben de şöyle yüzmek istiyorum.
Biraz daha havalar ısınınca yüzersin, tamam mı? Şimdi birazcık
Anne bak yavaşça bırakacağım. İyi yüzüyor. Gel yaklaş. Deney resmen.
böyle. Aa, indi altına.
Aa, bu deniz aracı. Deniz aracı çok güzel anne.
Bak buradaki robot da ağır gelmiş. Suyun altına bakın. Bırakıyorum. Evet, altına iniyor.
Anne bak bu daha hızlı.
Bu itfaiye aracı neden devrilmiş? Bu da var.
Anne suyun yüzeyinde ben bile devriliyorum.
Oo, gördün mü?
Hı hı. Ama şu Şimşek McQueen var ya.
Arabalar düz çevirelim. Arabalar düz çevirelim. Rahatça yüzsünler.
Anne bunu al, içine su doldur. Bir dünya yıkarsın.
Evet, içi tamamen havuzun yarı suyunu alıyor değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bak üzerine bıraktın.
Al.
Durdu üstünde suyun. Suyu alınca ağırlaşıyor. Aslında o araba ağır değil anneciğim. O ağır. Havuzumuzdaki bütün sular Şimşek McQueen içine alıyor. Azıcık suyumuz kalıyor.
Evet.
Bir de ne alıyor? Şu arabanın adı neydi Mustafa, yeşil arabanın?
Hayır. Yeşil.
Senin sevdiğin araba?
Şu mu?
Lamborghini miydi?
Hı hı. Anne o mavi.
Mavi mi? Aslında su yeşil anneciğim onun rengi. Hadi sudan çık Mustafa. <laughs> Mustafa yüzmeyi çok istiyor ama birazcık daha zaman var. Yaz gelsin.
Şu an düşersem bittim. Donarım.
<laughs>
Aa, bunun boyası gidiyor.
O kadar da soğuk değil anneciğim.
Bunun boyası gidiyor.
Bakayım. Bakayım. Aa, evet, bunun boyası çıkıyor suya girdiğinden.
Şunu buraya koyalım. Bunu koyalım mı anne oraya?
Koyalım anneciğim.
Tekerleksiz Ferrari'miz burada.
Evet, onun tekerleği kırılmıştı değil mi? Bütün arabalar suda yüzmeye devam etsin.
Bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak anne.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.